Komedi ya.
Bakın müşterileri nasıl çağırıyor.
Beşiktaş Belediye Başkanlığı Zabıta Müdürlüğü olarak özellikle ilçemizde yerli ve yabancı turistlerin yoğun olarak bulunduğu alanlarda hanutçuluk yapmak suretiyle vatandaşları rahatsız eden işletmelere karşı denetimlerimizi sürdürüyoruz. Karakolumuzda kamera sistemi var. Kameradan da takip ettik. Size de aynı şekilde işlem yapıyoruz arkadaşlar. İki kere bir cezayı yazılmış. Bu üçüncü. Dördüncü de kapama geliyor ona göre. Daha önce dört kere aynı suçtan yine size ceza yazılmış. Size kapama cezası uygulayacağız. Beşiktaş'ta saygı ve düzenin hakim olduğu bir ortam için hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz.